Sen insan mısın dedik, Mesut Aydın dedik. Yaşam içinden birçok yaşanmışlıkları, yaşanılan birçok ananeleri, unuttuğumuz, ihmal ettiğimiz konuları bugüne kadar sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bugün de yine aynı konulara yakın konuyu sizlerle paylaşacağım. İzin verirseniz önce oturacağım. Bugün çok yoruldum. Ah. Sabahtan deniz kıyısına geldim. Kusura bakmayın karşınızda böyle oturuyorum ama sabahtan deniz kıyısına geldim. Kahvaltımı burada yaptım. Burada etrafımdaki insanlarla muhabbet ettik ve onun üzerine de bu videoyu çekmeye başladım. Evet, konumuz ne dedik? İletişim dedik. Aile içinde iletişim. Özellikle anne baba ve çocuklar arasındaki iletişime değinmiştik. Şimdi günlerden de bugün Haziran'ın ikinci haftası ve Babalar Günü. Bir Anneler Günü Mayıs, ikinci hafta Haziran Babalar Günü. İnsanları Anneler Babalar Günü ile bir güne toplamaya çalışılsa da annelerin ve babaların günleri hiçbir zaman bitmez. Anneler ve babalar bizi bu dünyaya geliş sebeplerimiz. Biz onların nasıl bir varlığıysak onlar da bizim varlıklarımız. Onları bizi ihmal ettiğimiz sürece yarın bir gün çocuklarımızın da bizi ihmal edeceğini hiç unutmamalıyız. Annemizi, babamızı hiçbir zaman da ihmal etmemeliyiz. Neden ihmal etmemeliyiz? Onların, özellikle de annemizin bizi karnında taşıdığı 9 ay 10 günlük sürenin bir saniyesinin hakkını ödemek gerçekten çok zordur. Ödedik desek bile ödemeyiz, ödeyemeyiz. O zaman biz annemizin hakkını hiç ömrümüz boyunca sırtımızda taşısak ödeyemeyeceğimizi bilmeliyiz. Yarın bir gün anne baba olduğumuz zaman da çocuklarımız, yani şimdi çocuklarımızı büyütürken çocuklarımız bize hizmet etsin, bize baksın diye büyütmüyoruz tabii ki. Onların da kendilerine göre bir hayatları var. Onlar da yarın bir gün anne baba olacaklar. Ama şu var ki yetiştiği zaman bir hangi ailenin içerisinde, hangi toplum içerisinde nasıl yetiştiğini iyi bilmesi lazım. Çünkü çocuklar aileden görecek her şeyi. Uçak geçsin bakalım önce. Benim videonun içinde her şey geçiyor. Şimdi de uçak geçiyor burada. Evet. Çocuk anne ve babayla önce yetişecek ve anne babadan gördüğü her şeyi öğrenecek, görecek. Daha sonra da kendi ailesi içerisinde, kendi yaşadığı şartlara uygun bir vaziyette çocuğunu yetiştirecek. O zaman biz annemizi ve babamızı ihmal etmememiz için onun yanından ayrılmamayı bir kendimize ödev edinmemiz lazım. Neden ödev edinmemiz lazım? Çünkü geçmişte değil ama günümüzde birçok gençler belli bir yaştan sonra benim hayatım var deyip annenin babanın yanından ayrılmayı tercih ediyorlar. Daha sonra da dışarıda birçok şeye doyduktan sonra o anne baba sevgisini aramaya başlıyorlar. Peki bulabiliyorlar mı? Anne ve babayı bulamadığı sürece de iş işten geçmiş oluyor. Hani derler ya, onların ellerini ayaklarını öpmek lazım sağlıklarında. Çünkü öldükten sonra onların toprağını öpsen hiçbir şeyi fayda etmiyor. Dua edersin güzel ama artık seninle değillerdir. O zaman hayatta senin dayanacağın, tutunacağın bir dal yoktur. Bu yüzden anne ve babalarımızı ihmal etmememiz lazım. Babalarımızın günü her gün, annelerimizin günü her gün. Her gün onların ellerini öpmemiz lazım. Annelerimizin, babalarımızın avuç içlerini öpmemiz lazım. Neden derseniz, o avuç içleriyle bizi ne kadar dövseler de o avuç içleriyle bizi seviyorlar. Onların sevgisi hiçbir zaman bitmez. Hiçbir yerde de bulamayacağımız sevgiyle dolu. Çünkü onların varlıkları bizleriz. Biz onları bu şekilde seversek ve kendimizi de sevdirirsek, işte çocuklarımız da biz de böyle sevmiş olacağız. Eğer bunu yapmazsak, annemizden babamızdan uzaklaşalım, biz kendi hayatımızı sürelim deyip de bir yollara gidersek, dışarıdaki kişiler bize annemizin babamızın verdiği sevgiyi, ilgiyi, alakayı vermeyecektir. Bu dünyada çünkü her şey belli bir menfaatlerle çalışıyor. Dışarıdaki kişinin de senden bir menfaati varsa sana o ilgiyi, alakayı gösterecektir. Ama anne baba öyle mi? Hiçbir zaman bir menfaat gözetmeksizin seninle ilgilenecektir. Yemeyecek, yedirecek, içmeyecek, içirecek, giymeyecek, giydirecektir. Çünkü neden? Sen onun varlığısın. Onun her şeyisin. O zaman annemiz, babamız da bizim her şeyimiz olmalı. Biz ona o kadar değer vermeliyiz ki, o kadar önem vermeliyiz ki, onlar bize nasıl önemli olduğumuzu hissettiriyorsa biz onlara daha fazla hissettirmeliyiz. Annemize, babamıza şunu diyelim. Bu videoyu izledikten sonra da, gittikten sonra da iyi ki annem olmuşsun, iyi ki babam olmuşsun. Dünyanın en kötüsü olabilir bu anne baba. Ama dünyanın en kötüsü de olsa senin dünyaya geliş sebebin onlar. Yani isteyerek istemeyerek diye bir şey yok. Allah o anne babayı sana verdiyse, o anne babanın nasıl sınavıysa senin de o anne baba sınavın. O zaman bu sınavı başarıyla geçmenin en güzel yolu onlara göstereceğimiz sevgi, saygı. Bunu unutmayalım. Biz annemizi babamızı sevelim. Özellikle de ihmal etmeyelim. İnanıyoruz ki Biz böyle yaparsak güzel toplumlar doğacak. Bu güzel toplumların neticesinde iyi insanlar bu dünyada var olacak ve var olduğu sürece bu dünyada her şey iyiliklerle dolacak. Siz kendinizi ihmal etmediğiniz gibi annenizi babanızı da ihmal etmeyin. Öncelikle anne baba. Her şey biter ama anne baba. İnsanın bir tane annesi, bir tane babası var. İşte videonun içerisinden de herkes geçebiliyor böyle. O zaman anne ve babamızı da dünyada hiçbir şeye de değişilmeyeceğine göre. Çünkü biz onların evlatları olarak onlar bizi hiçbir şeye değişmeyecekler. Onlar bizi değiştirmiyor, değişmiyorsa biz onları hiç değiştirmeyelim. Onların avuçlarının içini öpmeliyiz. Annemizin ayaklarını öpmeliyiz. Dememişler mi? Yani Peygamberimiz de cennet anaların ayağı altındadır. O zaman <clears throat> birazcık düşünelim, biraz bakalım, biraz da kendi kafamızda bir hesap yapalım, kitap yapalım. Nasıl mı olacak? Bir bakın, izleyin bakalım bu videoyu. Bu videonun neticesinde herhalde sizin kafanızda da bazı şeyler oluşmuş olacaktır. Evet, annemizi babamızı sevelim. Sevmeye devam edelim. Senede bir günle değil, her gün sevelim. Onları eğer uzaktaysak bile telefonla, gerekirse görüntülü arayarak, imkan bulursak yanlarında bulunarak onlarla mutlaka irtibata geçelim. Onlara yakın olalım. Çünkü bu dünyada yalnız olan tek şey Allah. İnsanlar yalnız olmamalı. Hele hele evlatları tarafından yalnız bırakılmamalı. Biz annemize babamıza önem verelim. Onları ihmal etmeyelim. Benden bu kadarlık. Yani oturdum, böyle yerleştim. Kalkmak da belki zor olacak gibi ama işte sen insan mısın? Evet, insansın. Şöyle bir kalkalım bakalım. Evet.
Bak martıya bak. Bak martıya bak, gördün mü?